Lütfen cevap, neden çok dinli bir parti diye sormuş.
Ben bir kere partilerin dinli ya da dinsiz gibi bir ayrımla anılmasını doğru bulmam. Hiçbir zaman da bir partinin kendini bir dinle ilişkilendirmesini de doğru bulmam. Aslında bugün yaşadığımız problemlerden biri, önemli problemlerden biri, benim de ait olmaktan kıvanç duyduğum, huzur duyduğum dini inancımızın sürekli partilerle ilişkilendirilerek kişilerin yaptığı hataların İslamiyet'e mal edilmesine yol açan bir sürecin yaşanıyor olması. Din, kişilerin inançları, toplumsal kültürü, altyapısını oluşturan bir manevi alandır. Siyasi alanda da tabii dini şeyler tartışılır, konuşulur. Bunlarda bir beis yok. Fakat hiçbir kimse İslamiyet'i bir tek ben temsil ediyorum ve bu parti tek dinli bir partidir, o da İslam, <laughs> İslam veya çok dinlidirmiş, Hristiyanlar falan gibi denmemeli. Parti, topluma hizmet etmeyi amaç edinen insanların bir araya geldiği siyasi bir organizasyondur. Bu amaç çerçevesinde ortak ilkeler etrafında insan onuru, düşünce özgürlüğü, hukuk devleti, üretken bir ekonomi, üretim ekonomisi, liyakata dayalı bir sistem vesaire vesaire demin saydığımız ilkeler etrafında insanlar bir araya gelmişlerse onların dini kimlikleri kendilerine mahfuz olmak üzere bu ülkeye hizmet için o siyasi organizasyon oluşturur. Ha bizim partimizdeki kurucular kurulunda Ermeni, Rum ve Süryani vatandaşımız olmasını öngörüyorsanız bu bizim için gurur vesilesidir.
Evet. Süryani, evet.
Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez gayrimüslim vatandaşlarımızın da yer aldığı bir kurucular heyeti var. Ben bundan gurur duyarım.
Huzur, güven gelecek, doğruyu söyleyecek, halkı ile güçlenip daima ülkem diyecek.